Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta SonOyuncu'da e, nasıl ışınlanma hilesi yapılır onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemizin menüsü bu şekilde. E, buradan arkadaşlar görünmezlik kısmında tek e, dokun, görünmezlik kısmına tek dokunacağız. Burada arkadaşlar görünmezlik kısmında hangi tuşa atamak istediğinizi e, yazıyorsunuz. Ben F'e atamak istediğim için F'i seçtim. Buradan arkadaşlar farklı bir ayar yapmanıza gerek yok. Sadece bot sesini kapayıp açabilirsiniz. O kadar. Bot sesi de ara sıra Rusça bir şey konuşuyor. Zaten bu hile Ruslara ait. Her neyse bu kadardı arkadaşlar. Ee, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an adama doğru gidiyorum. Şu anda adam beni e, şu an bak hileyi çalıştırdım.
Вас не видно.
Adam beni şu anda yukarıda zannediyor.
Вас
Ama ben bir anda buraya ışınlandım ve adamı kesip yatağını kırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam bir anda şoka uğradı ve adamı eledik. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda sarıyı gördüm. Sarıda deneyeceğim. Sarının tam tersine doğru koşayım. Şu anda sarı önümde. Ben tabii F'e bastım.
Вас не видно.
Ve adamın arkasına geçtim.
Вас
Hadi ya, işte böyle. Gördüğünüz gibi zümrütlerimi aldım. Bir an adamın arkasına ışınlanıp arkadaşlar adamı kesiyorum. Şu an arkadaşlar sarıya doğru gidiyorum. Sarının yatağını kıracağım. Hemen şuradan ee, önü kapatıyorum. F'ye basıyorum.
Вас не видно.
Adam şu an beni orada görüyor.
Вас видно.
Ben bir anda ışınlanıp arkasına adamı atıp kır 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 kır. Kıramadık. Bir dahakine kıracağız. Bak laglı laglı kes kes Eziko yazmış adam.
Дынды заблокирован. Дында разблокированы.
Şimdi arkadaşlar tekrar aynısını yapacağım. Ve adam <laughs> tekrardan tilt olacak. Adam beni laglı zannediyor çünkü ışınlanıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maviye doğru gidiyorum şu anda. Mavi beni görse keşke ya. Maviyi kırmayacağım arkadaşlar. Hileyi göstermek için. Şimdi şunu şöyle yapalım ki mavi gelip üstümüze atlamasın.
Şöyle hileyi çalıştırdım.
Вас не
Şu anda adam beni orada donmuş olarak görüyor.
Вас видно.
Arkasına geçip adama vuruyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my